Merhabalar, dalışı basit bir aktiviteden çıkarıp gerçek bir keşif macerasına dönüştüren o pek de konuşulmayan ama hayati bir beceri var: Sualtı navigasyonu. Bugün suyun metrelerce altındaki bu gizli sanatı ve bilimi hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız haydi derinlere dalalım. İşte bir dalıcın her dalışta karşılaştığı temel soru tam olarak bu. Bu soru sualtı dünyasının ne kadar farklı, ne kadar meydan okuyucu olduğunu daha en başta yüzümüze vuruyor. Merak etmeyin, cevapları var. Hem de bu cevaplar hem bir sanat hem de bir bilim aslında. Aynen öyle. Olay bu kadar net. Doğru navigasyon sizi sadece acaba neredeyim derdinden kurtarmaz, o sizin güvenlik kalkanınızdır. Kendinize olan güveninizi arttırır ve belki de en önemlisi, sırtınızdaki o değerli havanın her bir nefesini çok daha verimli kullanmanızı sağlar. Peki, ilk olarak şuradan başlayalım. Neden her dalgıcın bu beceriye kesinlikle hakim olması gerekiyor? Bu sadece bir yerden bir yere gitmekle ilgili değil, inanın bana. Dalışın her anını daha güvenli, daha kontrollü ve çok daha keyifli kılmakla ilgili. Aslında bu grafikteki sihir, bütün parçaların birbirine nasıl kilitlendiğini göstermesi. Bakın, nerede olduğunuzu bilmek stresi azaltıyor, değil mi? Stres azalınca ne oluyor? Daha sakin nefes alıyorsunuz. Yani hava tüketiminiz düşüyor. Dalış sonunda o yorucu yüzey yüzüşlerinden kaçınmak da enerjinizi size saklıyor. Sonuç, daha güvenli, daha verimli ve tabii ki kat kat daha keyifli bir dalış. Şimdi işin biraz sanat kısmına geliyoruz. Yani doğal navigasyona. Bu, herhangi bir alete güvenmeden önce etrafınızdaki dünyayla, okyanusla bir bütün olmayı öğrenmek demek. Güneş ışığının geldiği yön size genel bir istikamet hissi verebilir, doğru. Ama buna çok da güvenmemek lazım. Çünkü bulutlu bir günde, çok derinlerdeyken ya da güneş tam tepedeyken bu yöntem sizi kolayca yarı yolda bırakabilir. Aslında tecrübeli bir göz için deniz tabanı adeta açık bir harita gibidir. Dalgıçlar kumdaki o incecik dalgalanmaları veya zemindeki eğimi okuyarak kendilerine doğal yol işaretleri yaratırlar. Unutmayın, sığlaşan bir zemin neredeyse her zaman kıyıya yaklaştığınızın en bariz işaretidir. Ve işte doğanın en büyüleyici sırlarından biri. Yeterince dikkatli bir dalgıçsanız bazı deniz canlıları sizin için adeta yaşayan birer pusulaya dönüşebilir. Neden mi? Çünkü beslenmek için kendilerini akıntının geldiği yöne, yani genellikle açık denize doğru çevirirler. Bir ahtapot yuvasının girişi bile size bir ipucu verebilir. Doğal ipuçları harika ama ya görüş sıfırsa, ya etrafta okunacak hiçbir iz yoksa, işte o zaman sahneye bilim çıkıyor. Bir dalgıcın en güvenilir dostu pusula. O sizi asla yanıltmaz.
Bu bildiğiniz o basit kamp pusulalarından değil. İçinin sıvı dolu olmasının iki hayati sebebi var. Birincisi, derinlerdeki o inanılmaz basınca dayanmasını sağlar. İkincisi, iğnenin sürekli titremesini engelleyerek size çok daha hassas ve net bir okuma imkanı verir. Kısacası bu iş için özel olarak tasarlanmış bir mühendislik harikası. Bunlar lüks değil, olmazsa olmazlar. Fosforlu gösterge karanlıkta hayat kurtarır. Hareketli çerçeve gideceğiniz yönü kilitlemenizi sağlar. Net bir referans çizgisi olmadan rotanızın bir anlamı kalmaz. Ve o serbest iğne, pusulayı milimetrik olarak düz tutma derdi olmadan yön bulmanızı sağlar. İşte bu üç basit adım pusula kullanmanın temelini oluşturuyor. Ama size bir sır vereyim, en önemli kural üçüncüsü. Rotadan çıktığınızda sadece bileğinizi çevirmeyin. Tüm vücudunuzla dönerek iğneyi tekrar o iki çizginin arasına getirin. Ancak o zaman doğru istikamette kaldığınızdan emin olabilirsiniz. Tamam, pusulayı öğrendik, doğayı okumayı da biliyoruz. Şimdi bu ikisini birleştirip bir üst seviyeye çıkalım ve suyun altında nasıl hassas rotalar çizebildiğimize bakalım. Artık mesele sadece A noktasından B noktasına gitmek değil, belirli bir alanı sistematik olarak taramak. Bu, pusula becerilerinin en pratik uygulamalarından biri. Mesela bir batığı veya bir resifi hiçbir noktasını atlamadan düzenli bir şekilde gezmek istiyorsunuz. İşte o zaman dikdörtgen ya da kare gibi geometrik desenler imdadınıza yetişir. İşte bu an, bilimin sanatla buluştuğu anı o kadar güzel gösteriyor ki, yönü pusuladan alıyorsunuz, mesafeyi de kendi palet vuruşlarınızla ölçüyorsunuz ve bir anda suyun altında adeta görünmez haritalar çizmeye başlıyorsunuz. Tabii mesafe ölçmek için tek yol palet saymak değil. Bir dalgıcın alet çantasında farklı tekniklerde bulunur. Bu tablo da bize bunu gösteriyor. Palet vuruşu akıntısız ve kısa mesafelerde işe yarar ama akıntı varsa sizi tamamen yanıltabilir. Süre tutmak sabit bir hız gerektirir ki bu her zaman mümkün olmaz. Hava tüketimi ise özellikle derinlerde iyi bir ölçüttür ama unutmayın, derinlik değiştikçe hava tüketim hızınız da değişir. Kısacası doğru tekniği doğru yerde seçmek navigasyonun başarısı için çok önemli. Şimdiye kadar anlattıklarımız dalışın keyifli ve güvenli olması içindi. Ama şimdi konunun ciddiyetini bir adım öteye taşıyoruz. Bakalım bu temel beceriler arama kurtarma dalışlarının o stres dolu dünyasında nasıl mutlak bir zorunluluğa dönüşüyor? Burada amaç etrafa bakınmak, manzarayı seyretmek değil. Burada bir görev var. Kayıp bir nesneyi veya daha kötüsü bir kişiyi bulmak. Bu yüzden navigasyon bir gezinti aracı olmaktan çıkıp hiçbir noktanın atlanmadığından emin olmak için kullanılan metodik bir kesinlik aracına dönüşür.
İşte bu liste arama kurtarma dalgıçlarının neden navigasyonda usta olmak zorunda olduğunu çok net açıklıyor. Bu koşullar altında nerede olduğunuzu bilmek bir tercih değil, hayatta kalmanın tek yolu. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Navigasyon sadece teknik bir beceri değil, aynı zamanda psikolojik bir destek. Bu bilgi, sualtının o belirsiz dünyasındaki en büyük endişelerden birini ortadan kaldırır. Bu da dalgıcın sakin kalmasını, durumu kontrol etmesini ve sualtı dünyasının tadını tam anlamıyla çıkarmasını sağlar. Evet, sualtı navigasyonunun derinliklerindeki yolculuğumuz burada sona eriyor. Ama sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. İster okyanusun dibi, ister uzayın sonsuzluğu olsun, unutmayın, keşif her zaman görünenin ötesindeki becerilere dayanır. Bir sonrakinde görüşmek üzere.